Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam ölçülü, tam kıvamında kırmızı mercimekli köfte tarifi paylaşıyor olacağım. Bu köftenin ölçüleriyle yaparsanız gerçekten güzel sonuç elde edersiniz. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifim için 1 su bardağı kırmızı mercimeği güzelce yıkadım, tencerenin içerisine koyuyorum. İçerisine 3 su bardağı soğuk suyu ekliyorum. Ocağımızın altını yüksek ateşe getirerek açıyoruz. Kaynayıncaya kadar ocağımızın altı yüksek ateşte duracak. Kırmızı mercimeğimiz kaynamaya başladı. Bu aşamada kapağı açıp şöyle bir karıştırıyorum. Ocağın altını kısık ateşe getiriyorum. Tamamen mercimekler pişinceye kadar kısık ateşte bekletiyorum. Arada bir de mutlaka açıp karıştırabilirsiniz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Yorumlarınıza da elimden geldiğince vakit buldukça da dönmeye çalışıyorum. Mercimekleri son kez kontrol ediyorum. Çok güzel bir şekilde pişmişler. Ocağımızın altını kapatmadan önce ince köftelik bulgurumuzu içerisine koyuyoruz. Kırmızı mercimek 1 su bardağı kullanmıştık. Bulgurlarımız da 1,5 su bardağı. Şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Tenceremizin kapağını kapatacağız. İçerisine koymuş olduğumuz bulgurlar güzelce kabarıp pişecek. Artık tencereyi ocaktan alıyorum. Tavanın içerisine 1 su bardağı zeytinyağını koyuyorum. Bu aşamada zeytinyağı kullanmanız önemli. 1 adet kuru soğanı küçük küçük doğradım, bunu ekliyorum. Ocağımızın altını yüksek ateşe getirerek açıyoruz. Soğanlarımızın diriliği geçinceye kadar kavuruyoruz. Bu mercimekli köfte gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Hiçbir dağılma olmayacak. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kuru soğanların diriliği geçtikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçasını ekliyorum. Domates ve biber salçasını soğanlarla birlikte güzelce kavuruyorum. Böylelikle mercimekli köftemizi yerken salçanın o ekşi tadını hissetmeyeceğiz.
Salçamızı da karıştırarak güzelce kavurduk. İçerisine artık baharatları ekliyoruz. 1,5 tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Daha sonra içerisine 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiberi ekliyorum. Baharatlar da birbirine geçinceye kadar güzelce kavuruyorum. Şöyle bir karıştırıp ocağımızın altını kapatıyoruz. Sosumuzun tamamen soğumasını bekliyoruz. Bu arada tencerenin içerisine koymuş olduğumuz bulgurlar da güzelce şiştiler ve pişti. Şöyle bir spatula yardımıyla tencereden bulgurlu ve mercimek karışımımızı ayırıyoruz. Daha sonra yoğurma kasesinin içerisine koyuyorum. Yoğurma kasesinin içerisindeki bulgurları birbirinden spatula yardımıyla biraz ayırıyorum. Daha sonra içerisine tavada yapmış olduğumuz salçalı sosumuzu boşaltıyoruz. Bu aşamadan sonra artık spatulayı bırakıyoruz. Elimizle 2-3 dakika boyunca sos ve bulgurlu mercimek birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Malzemeler güzelce karıştı. İçerisine 3-4 dal küçük küçük doğramış olduğum taze soğanı ekliyorum. Daha sonra yarım demet maydanozu küçük küçük doğradım, bunu ekliyorum. Yarım demet dereotunu koyuyorum. Mercimekli köftenin yapımında kullanmış olduğum yeşilliklerin hepsi bu kadar. Daha sonra içerisine çeyrek çay bardağı kadar nar ekşisini ekliyorum. Nar ekşisinin oranını sizler kendi damak zevkinize göre artırıp ya da azaltabilirsiniz. Tekrar karıştırıyorum. Bu aşamada yeşillikleri çok fazla sıkarak öldürmeyin. Yeşillikleri de yavaş yavaş hareketlerle diğer malzemelerle birlikte güzelce karıştırıyorum.
Kırmızı mercimek köftemizin kıvamı oldukça güzel oldu. Servis tabağına alıyorum. Taban kısmına biraz marul döşüyorum. Bu aşamadan sonra servis edeceğiniz şekli ya da modeli siz kendi göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. İster kalıplarla hazırlayın, isterseniz benim yaptığım gibi köfte şeklini vererek hazırlayın. Cevizden biraz büyük parça alıyorum. Avcumla iyice sıkıştırıyorum. Daha sonra sıkarak parmağımın şeklini çıkartıyorum. Marulların üzerine yerleştiriyorum. Kırmızı mercimek köftesindeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Bu kırmızı mercimek köftesini gönül rahatlığıyla yapıp deneyebilirsiniz. Çaylarınızda, günlerinizde ne zaman canınız isterse çayınızın yanında yapıp tüketebilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.